Hayır.
Sende o yetenek, özveri,
Şöyle. Şöyle. Metro işini sadece bana salarsanız.
amelelik yok. Her şeyden önce amelelik yok.
Bak çok net söylüyorum. Metro.
Sen fuckboy'sun.
Ben
Bak yarın sıkılacaksın, diyeceksin ki abi kız çağırdı, abi bilmem ne.
hayır. Ya ben genellikle abi ben sorunu söyleyeceğim.
Senin gibi fuckboy'larla oyun oynamaktan nefret ediyorum.
Ya yazıklar olsun. Ben açıklıyorum artık.
Nefret ediyorum, nefret ediyorum.
Ben açıklıyorum. Bana Ahmet abi dedi ki 3 gün önce dedi ki 17'sinde garanti Minecraft yayını yapacağız.
Konuş.
Gelmeyenin anasını sikerim dedi. Ben de bütün günümü Ahmet abiyle Minecraft oynayacak gibi ayarladım.
Evet.
Yani ben o günümü boşaltıp o gün yapacağım, gideceğim yerleri hafta içine dağıttım.
Nereye gidecektin fuckboy?
Ben arkadaşıma gidecektim.
Hangi arkadaş?
Dedim ki ya işte bir arkadaşıma gidecektim. Dedim ki ben gelemem 17'sinde, 18 ya da 19 dedim.
Evet.
Sonra saat gece 12 oldu. Dedim ki tamam Ahmet abi gelmeyecek. Dedim ki kesin yarın açacak yayın. Yarın Minecraft oynayacağız dedim 19'da.
Bir dakika.
Bazen bu tarz planlarımda esneklik olabiliyor ama mesela bir hafta önceden söz verdiğim insanları da şey yapamıyorum ki. Ben anlayamıyorum ne zaman yayın açacaksın abi, söylemiyorum da.
Şimdi önemli olan benim ne zaman yayın açacağım değil Zade.
Ben evimde durmadan nasıl oturayım abi, kaç yaş?
Buldu.
Şimdi Zade'nin sıkıntısı şu arkadaşlar.
Can ben kayboldum bro.
Çok fazla kız arkadaşı var. Ben bu çocuğu adam olsun diye yetiştirdim.
Lan hayır.
Bu fuckboy oldu.
Abi sevgili gibi değil. Kız normal arkadaşım var. Benim normal arkadaşlarım da var. Her gittiğim yerde ben sevişmiyorum ki. Ben normal oturup muhabbet ettiğim zamanlar da oluyor.
Tamam.
Normal muhabbet ediliyor mu?
Ediliyor tabii abi.
Normal muhabbet ne demek?
Standart muhabbet, havadan sudan, gündemden, bok gibi.
Ha, standart. Evet.
Yani standart abi.
Standart. Amına kodumun düşük bütçeli kaybedenler kulübü orospu çocuğu seni. Devam et.
Ya hala anama sövüyor arkadaşlar, görüyorsunuz ya.
Ya sinirlerim bozuluyor. Bu hallerin, tavırların beni çok yoruyor.
Abi ben ya abi bana haber vermiyorsun.
Ananı sikeyim.
Ben normal chill takılıyorum mesela. Dışarı çıkacağım. Bana diyorsun yayın var, ananı sikerim.
Chill nasıl takılıyorsun? Ben öyle bir şey demem asla. Ben Zade'nin annesine hiç küfretmem.
Bak yemin ediyorum gösteririm.
Ben Zade'nin anasına hayatımda küfretmedim.
Yemin ederim çıkar göster. Çıkar göster.
O kadıncağızı tanımıyorum. Hayatımda küfretmedim. Aksini iddia eden şeref yoksunu mahlukattır.
Ya saat kaç? 2. Abim izlemiyordur. Ya sen benim annemi gördüğün zaman fotoğrafını ne dedin?
Şeref yoksunu mahlukattır.
Ya lanet herif ne dedin ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ben normal arkadaşlarımla dışarı çıkacağım. Bir hafta önce sözleşmişim.
Ama <laughs>
Bakın olayı anla bak, benle bir ay konuşmadı Ahmet abi.
hayır sen bir dakika o bir dakika annenin fotoğrafı olayı.
Sebep söyleyeceğim. Ben kendi açımdan açıklamak istiyorum.
Annenin fotoğrafını ben görmek istemedim. Sen bana gösterdin.
Hayır ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Evet.
Ya hayır, çıkarın annelerinizi gösterin demedin mi sen evdeyken ya, bu ne böyle? <laughs>
Hayır ben demedim bu arada. Onu Selin dedi bu arada.
Ay, Jahrein'den kesinlikle böyle bir şey gelmemiştir.
Ya o da olabilir.
Selin dedi, ben demedim.
Yani biz orada Neyse konu bu değil. Ben kendi açımdan olayı anlatmak istiyorum. Ben bir arkadaşımla bir hafta önceden sözleşmişim ve bir gün bir saniye Can sana TP'leneceğim, kayboldum.
Tek bir sorum var. Tek bir sorum var.
Bana tipilenme, ben de kaybım.
Tek bir sorum var.
Bak.
Bu arkadaşın kız mıydı?
Abi evet de bunun konumuzla ne alakası var? Burada önemli olan şey ben bir hafta önceden konuşmuşum.
Var. Var.
Ve demişim ki tamam bugün dışarı çıkarız.
Sen satıyorsun.
Abi satmıyorum işte. Satmadığım için ağzıma sıçtım benim.
Abi geliyor. Abi geliyor.
Oğlum bana cevap vermeyin. Ben sizin büyüğünüzüm.
<laughs>
Hah, buradan kazanabilirsiniz her zaman. Boomer efekt amına koyayım.
<laughs>
Bana cevap vermeyin.
Okey boomer. Okey boomer.
Bana cevap vermeyin. Bak mesela bu çocuk da fuckboy oldu. Habire 5 dakika AFK olup kızla konuşuyor.
Ah.
Ben çok yoruldum yani. Bu çocukları eğitmeye çalıştım arkadaşlar. Bunlar adam olsun diye çok uğraştım. Ömrümü harcadım.
Abi konu
Bunlar ola ola fuckboy oldular amına koyayım, dolaşıyorlar.
kız ya da erkek olması değil ki.
Ya sus zaten, sus sus. Konuştukça küçülüyorsun.
Ya hayır ya. Patlama amına.
Evde mi?
İyi iyi ki patladı o.
Evde mi oldu o patlama?
Yok yok hayır. Maden değil misin?
Madende.
Bu çocuklar fuckboy oldu.
Abi beni o konunun dışına koyarsan.
Evet. Behiç olmadı.
Ya benim alakam yok fuckboylukla.
Behiç olmadı. Behiç namuslu bir çocuk.
Ya ben şerefsiz miyim? Niye böyle oldu ya bu konuşma? Ben normal insanım.
İnandık mı?
O ne lan? Buraya gel. Buraya gel.
Niye olmuyor bu?
Zade.
Ne istiyor ya? Stone istiyor bu. Stone nereden bulacağım amına koyayım? Pişireceğim mi? Fuckboy zaten.
Ya değilim değilim.
Abi neyi fuckluyoruz? Abi fuck dediniz geldi.
Ya fuckboy bu işte. Twitter'da güzel
Hayır.
Ya ben artık seni takipten
kadın amına koyayım.
Barış.
çıkacağım oğlum.
Benim abi.
Evet.
Abi ne oldu? Şey Trabzon'u söverken tweet mi beğendim yine?
Hayır yani Twitter'a giriyorum. Necati bir tane kızın tweetine like atmış ama yani tweet de o kadar boş ki. Nerede?
Abi kız olması yeter.
Sonra bana fuckboy diyorsun abi yani.
Al işte ya.
Ben kabul etmiyorum ya.
Hayır kardeşim sen fuckboy'sun bak.
Ben Kazanova'yım.
Necati iğrençsin, iğrençsin, iğrençsin Necati.
Bu fuckboy. Bu kalitesiz. Ben kaliteliyim.
Ben evimde çayımı içip oturuyorum abi.
Foolish Casanova. Ramam bam ananı sikerim skeleton dur rahat dur oğlum. Ha. Nerede öldüm ben şimdi?
Bulurum ben senin ölünü.
Abi bu torçlar bok gibi Allah aşkına ya.
Arar buluruz izini bilirsin, zır deliyiz biz. Hem yanında hem yanında, nerede olsan seninleyiz. Yolunda hadi boz gül gönüller coşsun, kupalar sana feda, gel buralar bayram olsun. Halleleleleley bayram olsun.
Hiç bir şey rica edebilir miyim?
Öyle hızımıza bakma,
Hiç.
Ha ha. Ananı sikeyim.
Allah aşkına şu torçlar ya çıkışı göstersin ya da koyma amına koyayım. Bak gerçekten sinirleniyorum ya. Nerede olduğumu anlayamıyorum amına koyayım. Her yerde torç var ya.
Benim şu an kırdığım herhangi bir şey kırılmıyor.
Çok güzel.
Of, vallahi delireceğim şimdi ya.
Son çıkıyor.
Hiç bak, yıllardır öğrettiğim torch tekniğini hala çözemediysen bak gerçekten söylüyorum abim, bir sıkıntımız var.
İbrahim Tatlıses laboratuvarları bile var burada.
Bir sıkıntımız var yani.
Çok
Tavuk geldi.
çok iyi. Bize ne lazım?
Buradan kanala düştü.
Her şey.
Buradan ilerledi. Buraya geldi. Burada düştü. Burada yandı. Burada bekledin, topladın moruk. Şuraya yalnız Netherstone lazım bir tane. Selam Joe. Bu haftaki FBGS derbisi sence ne olur? Hissiyatın nedir? <laughs> Yarrak gibi bir maç olur. <laughs> Yarrak gibi bir maç olacak ya. Böyle var ya, 1-1 falan bak. Maksimum 2 gol olacak. 2 golü geçerse sikin beni.
Abi.
<laughs> Abi bak sert konuştun.
Ya bak çok klasik GSFB Pussy Game olacak. Çok klasik abi.
Ben buraya maçın sonucunu yazdım.
Yıllardır yıllardır öğrenemediniz mi?
Abi bu arada.
Bunu cidden soruyorum. Yıllardır öğrenemediniz mi?
Abi gelir misin rica ediyorum lütfen.
Hayatım KFC yapıyorum hayatım.
Abi bizim anamıza sövdün, cobblestone dolu içerisi.
Evet abi doğru.
Bizim anamıza avradımıza küfür ettin durduk yere ya.
Ben senin ananı sevdiğim için sövüyorum. İnsan sevdiği kadına bazen küfürlü konuşabilir.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Rica ediyorum benim annemi sevme ya.
Burada vurayım Barış.
Buna sen karar veremezsin. Gönlüme zincir vuramıyorum.
Ya. Kalbime gömerim o zaman. Gel Neco.
Gidelim Barış'ım.
Dur lan dur, daha pickaxe yapmadım.
Şuradan bir tavuk geçer mi? Bizim için soru bu. O yüzden testimizi yapıyoruz arkadaşlar. Testimiz başlasın. Hatta şöyle yapalım.
Ben gidiyorum işte.
Oğlum sen tavuk musun? Testi başlatıyorum Behiç.
Evet.
Öncelikle çalışılabilirlik testi.
Bakıyoruz.
Evet, çalışıyor. Bir tavuk geldi. Durdurduk. Şimdi tavuğu izliyoruz. Bakalım kanala düşüyorlar mı? Evet, Bebelak kanala girdi. Şuradan bir tane daha akıntı yapmak.
Let's go Neco.
Behiç elleme ama anasını siktin yani şu an. Yani test ortamının anasını siktin ya. Niye test ortamının anasını sikiyorsun?
Gidiyor işte abi.
Bir dakika, oraya ayrı bir current eklememiz lazım.
Yani burada el değmemiş bir test ortamı yapmaya çalışıyoruz ama Behiç buna da düşman. Her şeye düşman olduğu gibi buna da düşman.
<laughs> Her şeye düşmanım değil mi?
Gel gel Neco.
Şöyle yapacağız onu ama oradaki suyu da yükseltmek istemiyoruz. Hemen çözüm gel.
Creeper var arkanda.
Benim mi? Ananı sikerim. Gelme. Gelme, uğraşıyoruz.
Yemek var bende.
Gel gel orospu çocuğu gel, neye baktın gel. Gel hadi. Gel. Gel annesi Tarumar gel.
Nereden de o giriş ya?
Gel annesi Tarumar gel.
Bende şey yok. Meşale yok. Sende var mı?
Abi bu torçlar bok gibi Allah aşkına ya.
Arar buluruz izini bilirsin, zır deliyiz biz. Hem yanında hem yanında nerede olsan seninleyiz. Yolunda hadi boz gönül.